Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Aksaray Sanayi tanıtım videosu çekiyoruz. Şu anda neredeyiz? Aksaray e, Sanayi bölgesindeyiz. Sınır bölgesi. Böyle yayalar falan filan. E, buradan falan oluyor. Böyle işte falan fistan. Gel. İşte böyle gezelim gelin hadi. Şu Aksar'ı çek. Şu Aksar'ı çek. Bu Aksar'da bant varmış. Ondan resim çekilecek. Geri vazgeçtim. Beni çek. Şu Opel'i de çek. Opel kirli zaten yıkanacak. Birazdan onu halledeceğiz. İşte durumlar böyle arkadaşlar. Ee, ben de uzun zamandır video çekmiyordum. Bir çekeyim dedim. Tamam. Ee, nasılsınız, iyi misiniz umarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şurada da cami var. Camiye gösterebilirsiniz. Şurada cami var. Mesela bakkal var orada da. Bakkal var. Ee, daha ne anlatayım ya? Başka bir şey yok ki. Ancak çarşı marşı. Neyse, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakınız. Selamlar, saygılar. Ciao bella.